Selam tatlışlarım. Şimdi yine şeddemizin bakın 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 ne kadar çilekli bir alıştırması. Çileği sever misiniz? Ben bayılırım, bayılırım. Çok severim. Böyle oh bir de sulu sulu olunca değil mi? Ne kadar güzel oluyor. Çilek zamanında gelecek, yaklaştı artık. Evet, mesela dışarıda çilekler var ama vakti tam olarak gelmedi. O yüzden böyle vaktini bekleyin, olur mu çocuklarım? Vakitsiz hiçbir yiyici yiyemeyin. Tamam mı? Ki e, Allah bizim için her bir e, meyvenin, her bir yiyeceğin vaktini belirlemiş. Biz o vakte göre yiyelim. Olur mu kuzucuklarım? Sizin gibi böyle akıllı mı akıllı, böyle öğrenmeye böyle çok meraklı çocuklar. Ah ah ah. Ah, yaklaşsın da çilek zamanı onlardan yesinler. Şimdi ben size bu çilek muhabbetinden sonra çilekle alakalı bu kelimeleri okuyalım, olur mu? Çilekli kelimeleri. Hazırsanız. Peki ne yapıyorduk? Tabii ki önce siz bildiklerinizi söylemeye çalışıyordunuz. Bakalım benimkilerle aynı mı? Hadi bakalım, önce siz durdurun. Şimdi de sıra bende. Evet, neydi bu? Bu neydi? Şeddeydik değil mi? İki kere okumak. Şedde iki kere oku diyordu. Bak bir, iki. İki tane şeyi var, tarak dişi. O yüzden iki kere okuyoruz. Hadi bakalım. Ra harfiydi. Önce yakalayıp sonra kendi harfini okuyacak. Rab, sonra kendi ötre olduğu için büke. Rabbüke. Rabbüke. Aferin, aferin. <laughs> Ben de biraz değiştim. Aferin. Evet, şimdi bundayız. Bakalım bunu nasıl okuyacağız? Hı hı. Şimdi önce siz okuyun. Şimdi de sıra bende. Bakalım aynı mı? E sesiydi. Bunda bu sefer şedde. Biraz dur bakalım. Hı. Bundaydı. O yüzden iki kere bunu okuyoruz. Ama bak bunu iki kere. Çünkü bunda şedde tara. Eke de. Ekede. Ekede. Tamam mı? Bazen bunlar bazıları L diye okuyor ama L biraz daha boyu uzun oluyor. Leylekli bacaklı oluyordu değil mi? O yüzden bu da D küçük. O yüzden D. Tamam mı çocuklar? Ekede. Ekede. Peki bu da bakalım. Siz okumaya başlayın.
Şimdi sıra bende. Ne yapıyoruz? Bu K'di. Bunu iki kere oku. Önce yakala, sonra bir kere daha oku. Kerrame. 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 Bu R diye okunmuyordu değil mi çocuklar? Ra kalındı. Evet. Üstteyken kalındı. Kerrame. Bakalım bakalım. Hadi bakalım. Bekliyorum sizi. Şimdi sıra bende. Peltek Z'ydi. Ama ötre olduğu için zu diye söylüyorduk. Yakalıyoruz K sesini. Zükira. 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 Değil mi? Z demiyoruz ötre olarak. Ü'lü okumuyoruz. U'lu da okumuyoruz. Kalın bir ses değil. Zu. Ü'den U'ya. Zükira. Arada bir hatırlatayım yine. Ama siz biliyorsunuz daha önceki derslerimizden. Evet. Şimdi de sıra bende. Gel bakalım Çilek, sen okuyayım. Neydi? F'ydi. C sesinde değil mi? Şey, o yüzden iki kere okuyacağız. Feccera. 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 Peki bu? Ben size bir ipucu vereyim. Bunu bak burada tecvidli okuyorduk. Tutarak, tamam mı? Burnumuzdan hatırladınız mı önceki derslerimizden? Hadi burun titreşme zamanı. Çünkü N sesinde bir de M sesinde şeddeli görünce şedde titreştiriyoruz burunlar. Hadi bakalım. Şimdi sıra bende. Neke. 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 Titreşti mi burnunuz sizin de? Pa K diyorum. Allah Allah. Ki ki. <laughs> İnneki. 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 Evet. Bakın daha düzelteyim. Hı. Şimdi sıra bende. Salli. Sağ harfi kalın bir harfti. Salli. Salli. İkiyi bunu okuyorduk değil mi? Evet. Okuyayım bakayım. Şimdi sıra bende. Sarra fe. Sarrafe. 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 Evet.
Bekliyorum. Şimdi sıra bende. E'yi V'yi birleştireceğiz. Evvele, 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 evvele. Hı hı. Şöyle biraz daha edeyim. Hmm, N sesi ve şedde. O zaman tecviz zamanı. Hadi bakalım. Şimdi sıra bende. Aynısını okuyoruz bakalım. Buruna veriyoruz. Ennehüm. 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 Burun titreşiyordu değil mi? Sesimizi böyle yukarı doğru, burnumuza doğru verdiğimiz zaman onu biraz titreştireceğiz. Hı hı. Şimdi sıra sizde. Evet. Şimdi de bende. Hurrime. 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 Biraz nefes veriyorduk değil mi? Bu nefes veriyoruz bu sese. Hu. Hu. Hafif boğazımızı kasıyoruz. Hurrime. Hı hı. Şimdi sıra bende. Yu. Hibbu. Yuhibbu. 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 İşte bu kadar. Aa, bitti mi? Nasıl yani? Aa, bitti. Sayfa bitti. Başlık. Bakayım. Aa, tamamıyla bitmiş. Dur bakayım ulanık. Bakın bu. Şu çilekler var ya, şu çilekler. Sizler bu çileklerdeki kelimeleri okudunuz. Bu sizin eseriniz. Tebrik ediyorum. Böyle okuduktan sonra ben de şöyle o sayfaya bakıyorum. Böyle bir mutlu oluyorum. Bunu ben gayret ettim ve e, bitirdim diyorum. Bu çok büyük bir mutluluk veriyor biliyor musunuz? Ben de siz mutlu olun diye şu sayfanın güzelliğini görün ve siz gayret ederek okudunuz. O yüzden göstermek istiyorum. Hadi bakalım bir sonrakinde acaba başka meyveler mi var? Ha, hı? Bakalım. Merak ediyorsanız bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Fındıklarım.